A Haber Televizyonu'nda, A Haber Radyo'da on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü'nde özel yayınımız nazlı nazlı dalgalanan Türk bayrağının gölgesinde, bayrağımızın gölgesinde sürüyor. Sevgili seyirciler, sevgili dinleyiciler, çok özel bir mekandayız. Şimdi ekonomi haberimizi e, arz edeceğiz sizlere. Ekonomi haberimizde emekli maaşlarından bahsedeceğiz.
Önümüzdeki günlerde yapıldığında inşallah hafta başı bunu biz e, açıklarız.
Milyonlarca emeklinin gözü zam düzenlemesine çevrildi. Düzenleme ile en düşük maaşında artış yapılacak. En düşük emekli aylığı için rakam ekonomi yönetiminin hesaplamaları sonrası bütçe dengesi çerçevesinde belirlenecek. En düşük emekli aylığının on iki bin ile on üç bin lira aralığında olması bekleniyor. yüzde yirmi dört nokta yetmiş üçlük zam göz önüne alındığında en düşük emekli maaşının on iki bin beş yüz lira civarına yükseltilmesi görüşü ağırlık kazanmış durumda. Uzmanlara göre bu rakamla bütün emekliler yüzde yirmi beş civarında zam almış olacak.
Kök maaşta bir değişiklik olmayacak. yüzde yirmi dört nokta yetmiş üçlük zam uygulanacak. Sonrasında bu rakamın on iki bin T L'ye tamamlanması için yüzde dörtlük ek ödeme düşüldükten sonra bir hazine yardımı ortaya çıkacak.
Söz konusu düzenleme ile kök aylıklar değişmeyecek. Kök aylığın üzerindeki rakamlar hazine desteğiyle tamamlanacak. En düşük emekli maaşının yeniden belirlenmesi için meclise kanun teklifi verilmesi gerekiyor.
Karar verildikten sonra hızlıca zaten e, meclisimizde gerekli değerlendirme yaparız. Önümüzdeki günlerde bir araya geldiğimizde bunları belirlediğimizde burada bir basın toplantısıyla inşallah detayları sizlerle paylaşırız.
AK Parti kurmaylarının ilgili çalışmaya kısa süre içerisinde son şeklini vermesi bekleniyor. Düzenleme önce Hazine ve Maliye Bakanlığı'nda, daha sonra Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ın onayına sunulacak. Bu süreçlerin ardından en düşük emekli maaşını arttıracak teklif meclise gelecek. En düşük emekli aylığı ile ilgili kararın maaşların yatacağı tarihe kadar netleşmesi bekleniyor. Yasal düzenleme gerektirdiği için bu ayın maaşlarına yetişmeme ihtimali de bulunuyor. Emekli maaşı düzenlemesinin bu ay yetişmemesi halinde oluşacak fark bir sonraki ayın maaşıyla hesaplara geçecek. S S K emeklilerinin maaşları her ayın on yedisi ile yirmi altısı aralığında hesaplara yatırılıyor. Bağkur emeklilerinin maaş tarihleri ayın yirmi beşi ile yirmi sekizi arasında değişiyor.